Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne göster ne buldum biliyor musunuz? Göstereyim. Labubu. Bugün sizlerle birlikte Labubu buldum. Buldum. Bak kenarda ne var? Labubular. <laughs> Ay özel mi çıkacak, ne çıkacak? Aha, burada bir şey var. Ne? Şu ne? Oremi. Ay, ikinci hangisini alalım, dur. İkinci hangisini? Hı? Abi çünkü sesler gidiyor. Voremi, Voremi. Aa, ne acaba? Hı. Voremi. Ben bunu iade etmek istiyorum. Alalım mı? Lafufu. La pu la bu la bu la pu. Hangisi? Hangisi oldu? Hangisi çıkacak? Bence bana bu da olabilir ya da şu da. Bilmiyorum. Hangisi çıkacağını fark etmez. Yani ne çıkacak acaba? Biraz sabır, ben bunu koyacağım. Ben kesin şunu alırım. Aa, bunun olsun görünüyor. Dodonun düşkün görünüyor. Evet. Ben bunu ama düştüm. Düştüm. Ay arkadaşlar, düştüm valla. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Aa, burada açmayayım. Çünkü günah oluyor. Bu güzellik içerimde açıyor. Evet. Evet. Burası daha güzel. Burası daha güzel. İkinci katı da çıkabiliriz. Açıyorum.
Aşırı güzel. Bu çıktı. Şu an ben şaşkınım. Çok güzel. Ağlayacağım şimdi. Ağlayacağım. Az önce ne düştü? Gözü koptu. <laughs> Dur ben gözünü kapayım. <laughs> Ay kapatayım. Böyle. Ay, bu ne? Bu ne? What do you mean? Ha, şimdi oldu. Hepsini çok teşekkürler. Öptüm. Bye bye.